Akşam yemeği için hazırım.
Siperleri tamam abi, al bu CD.
Abi Güllü'ye fazla bana neden az verirsin?
Abi aynaya bak, yürürsün.
İçimde hiç art niyet yok, ben böyleyim.
Yarın saat 3 ile 6 arası sevgili Uğur'un programına konuk oluyorum. Tatlı Ses TV. Bu program kaçmaz. Şu anda Taksim'deyiz. Yollar kapalı. Neşem geldi Antalya'dan. Selamlar. <laughs> Herhalde.
Alero neredesin?
Buradayım.
Alero neredesin? Yoksun.
Melek Hanım, sarhoş musunuz?
Onlar Gülben Ergenlerle bilmem nelerle yarışırken ben tekim.